Arkadaşlar hepinize merhabalar. Bugün sizlerle beraber 4. sınıf ara tatil kampının 1. günündeyiz. Bunun gibi 5 video çekeceğiz sizlerle beraber. 5 ders işleyeceğiz. Bunların her birinde ayrı ayrı gördüğümüz dersleri işleyeceğiz. Hemen ilkiyle başlayalım bir. İlkiyle matematikle başlıyoruz. Bakın matematikte doğal sayıların 5, 6, 4, 5, 6 basamaklı doğal sayıların okunuşunu ve yazılışını görmüştük. Hemen şimdi bir okuyalım ve yazalım. Burada rakamları verilmiş, bizden okunuşunu istiyor. Şimdi yapalım. Bakın ne yapıyorduk? Ortasına nokta koyduk ve bunu 1000 diye okuyorduk değil mi? 123.864. 123.820 özür dilerim 64 diyorduk değil mi? Diğerine bakalım. Noktamı koydum. 75.842. 75.842. Sizler de ekran karşısında durdurup ilk başta çözüp sonra beni dinleyebilirsiniz. Devam edelim. 698.457. 690 90 8.457. Bakın 5961. 5961. 61. Şunları okuyalım bir. 15.873. Bakın şuraya bakıyorum. 900.870. 501.203. 4004. Şunu da yazalım. 4000 4004. Vakit kaybetmeyelim diye şunları yazmadım. Bakın yazılışları böyle. Tamam mı? Şimdi diğer sayfamıza geçelim. Bu sefer bizden okunuşlarını vermiş, yazılışlarını istiyor rakamla. Okuyalım bir. 89.000. Bakın hemen ben de yazıyorum. 89.671. 671. Diğerine bakalım. 700.000 700.000 990 990.
40 bin, 40 bin, 114, 114, 65 bin, 65 bin, 180, 180, 1150. Bakın 1150, 50 bin, 50 bin, 915, 915. İşte bu kadardı. Şimdi diğer sayfamıza bakalım. Diğer sayfamızda alfabetik sıralama istiyor. Alfabetik sıralama nasıldı? Bakın ilk baştaki kelimeye bakıyordum. Değil mi? Bakın S var, S var. Harfime bakıyorum. S, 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 S. Şimdi alfabetik sıralamada ben harflerin sıralamasına göre hareket edecektim. Harflerim neydi? A, B, C, Ç, D, E, F, G, yumuşak G, H, I, I, J, K, L, M, N, O, Ö, P, R, S, Ş, T, U, Ü, V, Y, Z. Sizler de böyle bu tür sorularda alfabeyi teker teker böyle yazarak işlem kolaylığı, daha doğrusu soru kolaylığı sağlayabilirsiniz. Hem gözünüzün önünde olmuş olur hem de hızlıca görmüş olursunuz, tamam mı? Şimdi diğerine gelelim. Küçük, kötü, kütük, kötümser, kuyu, küsmek ve kürek. K'lerle başlıyor zaten hepsi. Ama ben ikinci harfine bakacağım. Ü var, Ö var, Ü, Ö, U, Ü, Ü. Şimdi hangisi daha önce geliyor? Bakalım bir. U'nun daha önce geldiğini ben görüyorum. O zaman kuyuyu eledim direkt. Kuyu. Tamam mı? Kuyuyu yazdım. Kuyudan sonra Ü'lere bakıyorum. Küçük var. Başka var mı? Küsmek var, kürek var. Bakın Ç sesi hepsinden daha önce geliyor. Küçük. Orayı da yazdım. Küçük. Onu da eledim. Küçükten sonra Ü'lerle devam ediyorum. S var, R var. Hangisi daha önce geliyor? S mi R mi? Bakalım. R daha önce geliyor. Kürek var. Küreği eledim o zaman. Kürek yazdım. Kürekten sonra bakın bir tek S kaldı. Küsmek diyorum. Küsmek. Daha sonra T var. Kütük. Kütük. Kütüğü de yazdım. Ve en son kötü ile kötümser kaldı. Bakın kötü daha az harfli olduğu için kötü, ikisi de kötüyle devam ediyor ya. Kötü daha az harfli olduğu için kötü yazdım. Buraya da kötümser yazdım. Kötümser. İşte bu kadar. Sonuncusuna gelelim. M'lerle başlayan illeri vermiş. Sırasıyla yazmamı istemiş. Bakın Malatya, Mersin, Maraş, Muğla, Muş, Mardin, Manisa. Bakalım hepsi Ma ile başlamış, görüyor musun? Aa bak şurada Mersin var mesela. Maraş, Muğla. Şimdi A mı daha önce geliyor, E mi daha önce geliyor, U mu? Bakalım A'nın hepsinden daha önce geldiğini ben görüyorum. A'lar arasında L var, N var, bir de R var. Bakalım hangisi daha önce geliyor?
Bakın L'nin daha önce geldiğini görüyorum. O zaman Malatya diyorum. Malatya. Kalpte koyuyorum Malatya'ya. Şimdi Mersin var. Maraş var. Muğla var. Muş var. Mardin var. A'larla devam edecektim ben. Mardin mi Manisa mı daha önce gelir? Biri R, biri N. Bakın R burada. Şurada. N nerede N? O da şurada. Manisa'nın daha önce geldiğini görüyorum. O zaman ben ne diyorum? Manisa yazıyorum buraya. Manisa. Daha sonra Manisa'yı eledim. Mardin'i. Mardin mi Maraş mı? Bakın A var burada. Maraş. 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 Sonra Mardin. Tamam mı? İkisini beraber yine eledim. Bu sefer şurada karıştırmışız. Özür dilerim. Mersin buraya gelecek. Mersin şu ikisinin arasında. Tamam mı? Muğla ve Muş kaldı. Bakın Ş mi daha önce gelir, M mi? Hatta şurada kaydıralım. Bir saniye. Şöyle yapalım. Bir saniye. Şöyle kaymıyor herhalde. Tamam, önemli değil o zaman. Devam edelim. Muş mu Muğla mı daha önce gelir? Ş mi yani yumuşak G mi daha önce geliyor? Yumuşak G. O yüzden Muğla burada olur. Sonra Muş olur. Tamam mı? Demek ki sıralama nasıl? Malatya, Mersin, Manisa, Maraş, Mardin, Muğla ve Muş. Tamam mı? Şimdi geçelim. Bu sefer buradan benden neyi istemiş? Şöyle bir dokunalım bir saniye. Diğer sayfama geldiğimde bakın. Diğer sayfamda ne demiş? Dünyanın hangi hareketini gösteriyor? Bakın kendi ekseni etrafında dönme hareketini gösteriyor. Dünyanın bu hareketinin adı ne? Dönme. Peki dünya dönme hareketini ne kadar sürede tamamlıyor? 24 saatte. Peki bunun sonucunda ne oluşuyor? Gece gündüz. Gece ve gündüz. Peki devam edelim. Bu hareketini hangi yönde doğru yapıyor? Batıdan doğuya. Batıdan doğuya. Diyor ki dünyamızın bu hareketinin adı nedir? Bu sefer güneşin etrafında ne yapıyor? Dolanıyor. Dolanma hareketi o zaman. Dolanma. Bu hareketi ne kadar sürede tamamlıyor? 365 gün 6 saatte tamamlıyor. Bu hareketin sonucunda ne oluşuyor? Mevsimler oluşuyor. Mevsimler. Mevsimler. Bunu hangi yönde yapıyor? Bunu da yine batıdan doğuya doğru yapıyor. Batıdan doğuya veya saat yönünün tersine yapıyor. Tamam mı? İşte bu kadar. Şimdi diğerine geçelim. Burada verilen soruları cevaplamamızı istemiş. Dünyanın uzaydan gönderilen uydunun yaptığı hareket. Tabii ki de dolanma hareketi. Dolanma. Dönme mi dolanma mı onu yazacağız. Topaç oyununda yaptığı hareket. Topaç ne yapıyor? Dönme hareketi yapıyor. Dönme. Bisiklet tekerinin yaptığı hareket, o da dönüyor. Dönme.
Yağ satarım bal satarım oyununda ebe ne yapıyor? Dolanıyor. Dolanma. Ayın dünya çevresinde yaptığı hareket. Bakın o da dolanıyor. Dolanma. Vantilatörün yaptığı hareket dönme. Yel değirmeninin kollarının yaptığı hareket. Bakın o da dönüyor. Dönme. Oyuncak treni yaptığı hareket. Oyuncak tren ne yapar? Dolanır arkadaşlar. Dolanma. Dönme dolaptaki kişinin yaptığı hareket. Bak adı üstte. Ne yapıyor? Dönüyor. Dönme. Tamam mı? Dönme. İşte bu kadar. Şimdi devam edelim. Resmi kimlik belgemiz. Yani resmi kimlik belgemizden kastımız ne? Bakın şu. Peki bunda neler var? Neler var, neler yok. Olanlara tik, olanlara olmayanlara çarpı koyacağız. Şimdi ondan önce de resmi kimlik belgelerimiz nelerdir demiş. Resmi kimlik belgelerimiz mesela nüfus cüzdanı, nüfus. Mesela kütüphane kartı, kütüphane. Tamam mı? Mesela başka ne var? Ehliyet var. Bunun gibi şeylerden bahsediyor. Tamam mı? Peki bunlarda ne var ne yok? Okulumuzun adı var mı? Yok. Boyumuz var mı? Yok. Annemizin adı var mı? Var. Kan grubumuz var mı? O çipin içinde var. O yüzden buna da var diyorum. Okul numarası yok. Kilomuz yok. Doğum yerimiz var ama kimlikteki çipin içerisinde. O yüzden var. Baba adımız var. Kardeşlerimiz yok. Doğum tarihimiz ön yüzünde var. Kimlik numaramız var. Tuttuğumuz takım yok. Geçerlilik süresi var mı? Var tabii ki de. 10 yıl geçerliydi. Soyadımız ve adımız da var. Şimdi burada görüyorsunuz zaten. Üstlerini dolduracağız. Üstlerinde ne var? Bak mesela en üstte TC numara var. No. Burada ne var? Resim var. Bakın daha sonra onun hemen şu yukarıda soyadımız var. Mesela benimki Arı. Dolduruyorum. Adım ne? Muhammed. Muhammed Mustafa. Muhammed yazalım. Doğum tarihim 23.10.1998. Daha sonra ne var peki? Seri numarası var. Seri numarası. Geçerlilik tarihi var. Geçerlilik tarihi 23.04.2027'ymiş. Yani 2 sene sonra artık bitiyor. Cinsiyetim erkek. Man İngilizcesi. Uyruğum da Türkiye Cumhuriyeti. Bakın burada bir resim var yine hologram gibi. Burada da benim imzam var. Şimdi şuraya bakalım. Şurada ise anne adı demiş. Bakın anne adı olacak en yukarıda. Bu kimliğimin arka tarafı. Anne adı Asiye. Baba adı da Sadık. Tamam mı?
Şurada da kurumu kimliği veren kişi ise Türkiye Cumhuriyeti İçişleri Bakanlığı diyorum. İçişleri Bakanlığı. Tamam mı? İşte bu kadar. Evet değerli çocuklar. Bu dersimizde sizlerle beraber 4. sınıf ara tekrar kampımızın ilkini işlemiş olduk. İlk başta sayıları, okunuşunu ve yazılışını, daha sonrasında sözlük sıralamasını, sonra dünyanın hareketlerini ve daha sonrasında da Türkiye Cumhuriyeti kimlik kartımızda bulunan bilgileri işledik sizlerle beraber. Bir sonraki ders tekrardan görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.